Ne olacak bu Esenler'in hali damat? Esenler'in ağası sensin abi. Senden başkası esemez burada. Zafer nerede Zafer? Esenler benim hakkım, Esenler'de zafer benim olacak. Kardeşim için bilgisayar kredisi çekmek istiyordum.
Sen önce borcunu öde gerizekalı.
Nasıl abiyim ulan ben? Otobüsü tamir eden çocuğu araştırdın mı? Araştırdım ağam. Adam aynı zamanda mühendis. Boş zamanlarında da garsonluk ve kuaförlük yapıyor. Kardeşine çok düşkün. Babasından kalan kumar borcunu da kapatmaya çalışıyor. Oraletsiz otogar, otogar değildir. Herkese benden oralet, Zülfikar'a yok. Yahya herkese oralet ısmarlıyorsa biz de yemek ısmarlayalım. Hemen bir aşçı ayarla, herkesi de çağır. Tamirci çocuk aynı zamanda şeflik de yapabiliyor. Aşçı olarak onu getiririm abi. Ne yemeği ya? Şaka mı yapıyorsunuz? Burası kurumsal bir şirket. Yıl olmuş 2025, sözleşmede böyle bir şey yazmıyor. Nerede kaldı bu aşçı? Ağam senin gelininle silahlı adamlar kaçıracakken bizim tamirci onu kurtarmış. Oradan da yol üstü bir tefeci dövmüş. Oradan geçmiş, karakolda bir imza işi varmış. Onu halletmiş. Senin eski otobüste tamir etmiş. Birazdan geliyor. Hah, geliyor işte ağam. Hoş geldin Veliaht.